Merhaba, ben Hüdai Kerem Eralp, yirmi iki yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Metalurji ve Malzeme Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi'ne başvurmamın sebebi veri üzerine yoğunlaşmak. Veri ile uğraşmak e, bana hayattaki sorunları çözmek gibi geliyor. Karmaşık yapıları çözümleyerek tek tek adım adım e, bir sonuca ulaşmak bana keyif veriyor açıkçası. Ayrıca bilgisayarın dil, bilgisayar dilini, makinelerin nasıl iletişim kurduğunu, arka planda nasıl çalıştıklarını öğrenmek zevkli geliyor. Geleceğin de bu alanlarda olacağına inanıyorum. Bu yüzden kendime yapabileceğim en iyi yatırım olarak bu alanı seçiyorum. Yani bu alanda yoğunlaşmak istiyorum açıkçası. Ee, bu öğreneceklerimi, kendime kattığım şeyleri kullanarak ülkeme, milletime ve dünyaya faydalı bir insan olmak istiyorum. Temel hedefim bu. Bu hedefi gerçekleştirmek için de ilk adımı Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi ile atmak istiyorum. Bu yüzden katılmak istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.